Bir olmanın, diri olmanın en güzel misali karşımızdadır. Emir Saadettin. Kayılar ve Dodurgalılar kendi başlarına büyük bir güçken şimdi daha büyük bir güç oldular.
Doğru der. Doğru der Avşar Bey.
Doğru der Avşar Bey.
Avşar Bey Ömer'in söyledikleri icraatımın doğruluğunu tasdik etti. Sağ olsun, var olsun.
Böylesine mühim bir vazife için devlet adabı bilen, Konya'dan başımız her dara düştüğünde yardımını eksik etmeyen Gümüştekin Bey doğru seçimdir. Kendisinin obamın kıymetli bir bey olması da beni ayrıca mutlu etmiştir.
Eyvallah Tuğtekin Bey'im. Eyvallah.
Söz almak isterim Emir Saadettin.
Buyur Ertuğrul Bey.
Hayme Ana'nın vekaletiyle kayıları temsil ederiz. Anam Gündoğdu Bey ve beni vazifelendirmiştir. Gümüştekin Bey Hayme Ana'ya gelip bizimle mühim bir meseleyi istişare etmek istediğinizi söylemiş.
Doğrudur.
Bense davetinizin gayesiyle burada olanları bir ve doğru görmem. Siz bizlerle istişare etmeye değil, emrivaki yapmaya gelmişsiniz.
Sen ne dersin Ertuğrul Bey? Ne dediğinin farkında mısın?
Duyuyor musunuz? Ne emrivakisi?
Sen ne dersin Ertuğrul Bey? Sen ne dediğini bilir misin?
Yiğit Ertuğrul Bey! Neyimizi eğri görmüş ola ki böyle konuşur?
Noyan iti infaz edilirken, Gündoğdu abimin gölgesinden çekip alınmasını nasıl eğri gördüysem, bunu da öyle eğri görürüm. Emir Saadettin. Kaldı ki, bu kadar önemli bir mevzu istişare edilirken, bazı Türkmen beyleri aramızda değildir.
Doğru der. Diğer beylerin de burada olması gerekiyor. Doğru söyle. Doğru.
Eğrilerimiz de doğrularımız da bizi biz eder Ertuğrul Bey. Yeter ki Yüce Allah verdiğimiz kararlarda bizi utandırmasın.
Amin.
Gün gelip hepimizin utanç duyacağı bir kararın Pusu gibi kurulmuş bu sofrada alınmasına engel olmak benim vazifem.
Köpek doğru düşünmüştü.
Diğer beyler de bizimle aynı. Böyle bir karar almak için diğer beyler de burada olmalı. Küstahlık sınırını çoktan aştın Ertuğrul Bey'im.
Özü sözü bir bu Yiğit Bey'in sözlerini işitince Türkmen obalarına olan güvenim daha da arttı. Bilakis Ertuğrul Bey'in itirazlarına her daim değer vereceğiz. Değer vereceğiz ki eğrimiz varsa doğru kılalım. Gündoğdu Bey'im, ya sen ne dersin?
Emir Hazretleri, birliğimiz ve dirliğimiz için en doğru kararı vermek arzusunda olduğunuzdan hiç şüphemiz yoktur. Lakin Hayme Anam, Ertuğrul Bey'i ve beni tek bir şartla vazifelendirmiştir. Kayılar her ikimizin de evet demediği hiçbir karara taraf olmayacaktır. İmdilik diyeceğim bu kadar.
Eyvallah Gündoğdu Bey'im. Gönlünüzün bizimle olması da yeterli. O vakit kayıların son sözünü bizatihi Hayme Ana'nın ağzından duymak isterim. İnşallah en yakın vakitte obanızı ziyaret edeceğim.
Başımız üstüne. Buyurun gelin.
O halde Uç Beyliği hepimize hayırlı olsun demek düşer bize. Gümüştekin Bey'im, hak yolunda olacağınızı bilir ve buna güveniriz.
Eyvallah Tuğtekin Bey.
Hayırlara vesile olsun Gümüştekin Bey.
Eyvallah.
Allah her daim yanınızda olsun.
Eyvallah.